Evet arkadaşlar, şimdi denge konusuyla devam ediyoruz. İki tane sorumuz kaldı. O iki tane soruyu çözdükten sonra dengeye etki eden faktörlere geçeceğiz. Şimdi sorumuza bakalım. 27 santigrat derecede 4,1 litrelik sabit hacimli bir kaba 0,5 mol karbon klorit gazı konularak denklemine göre dengenin kurulması sağlanıyor. Dengede toplam gaz basıncı 5 atm olduğuna göre bu tepkimenin aynı sıcaklıkta kısmi basınçlar türünden denge sabiti Kp kaçtır diye sormuş. Şimdi tepkimemizi buraya yazdık. Öncelikle şu 0,5 mol karbon kloritin kaç atm basınç yaptığını bulalım. PV nRT'den P çarpı hacmimiz 4,1, mol sayımız 0,5, R yerine 0,082 alıyorum. Sıcaklığımız da 300 Kelvin. Buradan P çarpı 4,1 0,5 çarpı 300'e 0,082 çarpıyorum. 8,2 çarpı 3. Sadeleştiriyorum arkadaşlar. Basıncım buradan 3 atm geldi. Demek ki başlangıçta karbon kloritin basıncı 3 atm'ymiş. Ürünlerimiz ise yok. Peki bakalım dengede bize 5 atm basınç olduğunu söylüyor gazların. Peki bundan eksi x giderse buradan artı x oluşur. Buradan da artı x oluşur. 3 eksi x artı x artı x dersek hepsini toplayıp 5 atm'ye eşitleyeceğiz. Artı x artı x eşittir 5 atm. Bunlar birbirlerini götürdü. 3 artı x eşittir 5. X buradan 2 atm. O zaman 2'yi koyduğumuz zaman bunun basıncı 1 atm. Bunun basıncı 2 atm. Bunun basıncı da 2 atm olur. Peki bize KP'yi sormuş. KP neydi? Ürünlerin kısmi basıncı bölü girenlerin kısmi basıncı. 2 çarpı 2 bölü 1 yaparsak KP'yi buradan 4 olarak buluruz arkadaşlar. Şimdi geliyorum diğer soruya. Belirli bir sıcaklıkta X katısı Y ve Z gazlarına dönüşmüş. Tepkimesinin denge sabitini vermiş bize 0,04'tür. 2 litrelik kapta 2 mol X ile başlatılan tepkime aynı sıcaklıkta dengeye ulaştığında kapta kaç mol X kalır diye soruyor. Peki KC'yi vermiş bize. Başlangıçta 2 mol X ile başlatılmış. Yazıyorum 2 mol. Y ve Z yok. Buradan eksi X gittiğinde buradan artı X, buradan da artı X oluşur. Dengede 2 eksi X, X ve X. Bunlar tabii ki mollerimiz.
Evet. Şimdi KC'yi bize vermiş. KC'yi eşittir. Bunlar mol sayıları hacme bölerek molaritelerini alıyoruz arkadaşlar. X bölü 2 çarpı X bölü 2. Ürünler bölü girenler. Yalnız girenlerimiz katı olduğu için katılar denge bağıntısında yer almıyordu. O zaman bunu almayacağız denge bağıntısında X'i. KC yerine 4 bölü 100 yazıyorum. X bölü 2 çarpı X bölü 2. Buradan X eşittir 0,16 gelecektir arkadaşlar. 0,16. Peki X 0,16 ise dengede kaç mol X kalır diyor. 2 eksi 0,16'yı çıkarırsak buradan 0,04 mol kalacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi dengeye etki eden faktörler Le Chatelier ilkesiyle başlayalım. Şimdi Le Chatelier ilkesine göre dengedeki bir sisteme dışarıdan herhangi bir etki yapıldığı zaman sistem bu etkiyi azaltacak yöne ilerleyecektir. Nasıl? Derişimin etkisiyle başlayalım arkadaşlar. Şimdi dengedeki bir tepkimeye diyelim ki dengedeki maddelerden biz herhangi bir tanesini ekledik. Denge ne yapacaktır? Bu etkiyi azaltmak için diğer tarafa kayacaktır. Eğer dengedeki bir tepkimeden herhangi bir maddeyi çekersek bu sefer de denge o maddenin çekildiği tarafa doğru kayacaktır. Örneğin şurada bakın bir tepkime vermiş bize. Karbonmonoksit ve klor gazının tepkimesini vermiş. Şimdi burada sıcaklık sabit sıcaklıkta yukarıdaki tepkimeye bir miktar karbonmonoksit gazı ilave edelim. Karbonmonoksit gazı ilave edince ne olacak? Tepkimemiz ürünlere doğru kayacaktır. Peki karbondioksit eklediğim için bakın grafiği inceleyelim. Bu grafik soruları çok önemli. Grafik sorusu gelebiliyor dengede. Şimdi karbonmonoksit eklediğimiz için karbonmonoksitin derişimi ani olarak artar. Sonra tepkimemiz ürünlere doğru kayacağı için bir miktar azalır. Ama bu azalma hiçbir zaman eski değerine ulaşamaz. Yani ilk değerine göre fazla olmuş olur karbonmonoksitin derişimi. Peki ürünlere kaydığı için klor gazının derişimi ne olur? Azalacaktır. Ve kalsiyum kloritin derişimi de artacaktır. Ürünlere kaydı. Peki KC'miz ne olur? Sıcaklık sabit olduğu için arkadaşlar KC'miz değişmez. Çünkü KC sadece sıcaklıkla değişir. Peki B şıkkında aynı tepkimeye bu sefer bu tepkimeden bir miktar klor gazı çekilirse sıcaklığımız yine sabit. Peki klor gazını çekiyorum. Ben klor gazını çekersem bu etkiyi azaltmak için dengem girenlere doğru kayacaktır bu sefer. Peki klor gazını çektiğim için klorda ani bir azalma olacak. Sonra ürünlere girenlere doğru kaydığı için tepkime bir miktar klor gazım artacak. Ama hiçbir zaman ilk değerine ulaşamayacak. İlk değerinden az olacaktır arkadaşlar.
Karbon monoksitin derişimi ne olacak? Artacak çünkü girenlere kaydı tepkime. Karbon kloritin derişimi ise ne olacaktır arkadaşlar? Girenlere kaydığı için azalacaktır. KC'miz yine değişmeyecektir arkadaşlar. Şimdi burada bir soru var, bakalım. H2I2 2HI tepkimesi dengede iken 2 litrelik sabit hacimli kapta 2 mol H2, 2 mol I2, 4 mol HI gazları bulunmaktadır. Aynı sıcaklıkta kaba 1 mol HI gazı eklenerek sistemin yeniden dengeye ulaşması için yeteri süre bekleniyor. Yeni kurulan dengede HI gazının mol sayısını bulunuz demiş bize. Şimdi dengede ne varmış? Birinci dengede arkadaşlar 2 mol H2 varmış. Yazıyorum 2 mol. 2 mol I2 gazı varmış ve 4 mol HI gazı varmış. Bakıyorum girenler ve ürünlerdeki gaz mol sayıları eşit olduğu için benim hacmi kullanmama gerek yok. Hacmin burada bir emniyeti yok. Peki buradan ben KC'yi bulabilirim çünkü dengedeki mol sayılarını vermiş. KC eşittir 4'ün karesi bölü 2 çarpı 2. Buradan KC'miz 4 gelir arkadaşlar. Peki biz buraya 1 mol HI gazı eklersek dengemiz ne olacak? Bozulacak arkadaşlar. Peki ekleyelim. Şuraya 1 mol HI gazı ekledim. Denge ne tarafa doğru kayacaktı? Bu etkiyi azaltacak yöne, yani girenlere doğru kayacak. Peki o zaman eksi 2x'lik azalma HI'dan olacak denge girenlere kaydığı için. Buradan artı x, buradan da artı x mol kadar bir artış olacak. Yeni kurulan ikinci dengede artık 2 artı x mol hidrojen gazı, 2 artı x mol iyot gazı ve 5 eksi 2x mol de HI gazımız olacaktır. Şimdi bunu KC'ye eşitleyeceğiz. 5 eksi 2x'in karesi bölü 2 artı x'in karesi eşittir 4. Her iki tarafın karekökünü alıyorum. 5 eksi 2x bölü 2 artı x eşittir 2. 5 eksi 2x eşittir 4 artı 2x. Buradan 1 eşittir 4x'e x'imiz 1 bölü 4 gelecek arkadaşlar. Peki bize yeni kurulan dengede hidrojen gazının mol sayısını sormuş. O zaman 2 artı 1 bölü 4 0,25'tir. Demek ki yeni kurulan dengede 2,25 mol HI gazımız bulunacaktır arkadaşlar.
Şimdi geliyorum arkadaşlar Le Chatelier'da dengeye etki eden faktörlerden ikincisine, hacim. Şimdi gaz fazındaki denge tepkimelerinde gaz moleküllerinin sayısı korunuyorsa, yani girenlerde ve ürünlerdeki toplam gaz mol sayıları eşitse eğer, hacim değişimi dengeyi herhangi bir şekilde etkilemez. Mesela diyelim ki şu yukarıdaki tepkimeyi görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada eğer ben hacmi artırırsam ne olur? Hacim arttığı için bir kere bütün gazların derişimleri azalacaktır. Öncelikle bakıyoruz, bakın grafiğimize bakın. Bütün tepkimedeki bütün gazların derişimi azaldı. Sonra ne oldu? Dengeyi değiştirmediği için düz çizgi şeklinde çiziyoruz arkadaşlar. Peki hacim azalırsa ne olur? Bu sefer de öncelikle bütün gazların derişimi artar. Daha sonra denge değişmez. Peki eğer gaz mol sayısı korunmuyorsa sabit sıcaklıkta, bu sefer hacim azalırsa basınç artar arkadaşlar. Hacimle basınç ters orantılıydı. Hacim azalırsa basınç artar. Basınç artarsa denge gaz mol sayısının az olduğu tarafa kayar. Eğer hacim artarsa bu sefer basınç azalır. O zaman da denge gaz mol sayısının çok olduğu tarafa kayar. Evet, örneklerimizi inceleyelim. Bakın N2, 3H2, 2NH3 gazı. Evet, burada arkadaşlar hacim artarsa ne olur? Aynı sıcaklıkta hacmi artırdık. Öncelikle tüm gazların derişimi azalır. Bakın grafiğimize bakıyoruz. Dengedeki bütün gazların derişimi öncelikle azaldı. Neden? Hacim arttığı için. Çünkü bizim molarite formülümüz neydi? Molarite eşittir N bölü V. Eğer hacim artarsa derişimimiz ne olur? Azalır arkadaşlar. Peki bütün gazların derişimi azaldı. Peki hacim arttığı için basıncım ne oldu? Hacim arttı, basınç azaldı. Basınç azalırsa gaz mol sayısının çok olduğu tarafa, yani dengemiz girenlere doğru kayacaktır. Girenlere doğru kayarsa N2 gazının derişimi artar ama ilk değerine ulaşamaz. H2'nin derişimi artar, o da ilk değerine ulaşamaz. İlk değerinden az olur bunlar. NH3'ün ise derişimi azalacaktır arkadaşlar, girenlere kaydığı için. Peki aynı tepkimemiz üzerinde bu sefer hacim azalırsa neler olur? Tabii ki sıcaklığımız sabit, sıcaklığımız değişmiyor. Hacim azalırsa arkadaşlar öncelikle bütün maddelerimizin, tepkimede bulunan bütün maddelerimizin derişimi önce artar. Daha sonra hacim azaldığı için toplam gaz basıncı artacaktır. Basınç artarsa ne olur? Bu sefer gaz mol sayısının az olduğu tarafa, yani ürünlere doğru kayacaktır. Peki ürünlere doğru kayarsa bu sefer N2 ve H2 gazlarımın derişimleri azalır. Önce arttı hacim azaldığı için. Sonra bir miktar azaldı çünkü denge ürünlere kaydı. N2 ile H2 azaldı. NH3'ün derişimi ise ürünlere kaydığı için arttı. KC değerimiz ise değişmedi çünkü sıcaklığımız sabit. Peki sıcaklık etkisini inceleyelim arkadaşlar. Şimdi sıcaklık değişimi hem de dengeyi hem de denge sabitini değiştirir. Peki sıcaklık değişimi sonucu eğer dengemiz ürünlere kayarsa KC'miz büyür. Sıcaklık değişimi sonucu denge girenlere kayarsa KC'miz küçülür. Mesela şurada SO2 gazının yanma tepkimesini vermiş. Bu tepkime üzerinde sıcaklığı inceleyelim arkadaşlar. Diyelim ki bu tepkimede egzotermik bir tepkime, yanma tepkimesi tabii ki egzotermik bir tepkime. Burada sıcaklığı artırırsak ne olacak arkadaşlar? Dengemiz girenlere doğru kayacaktır. Peki girenlere kayan etkiler KC'yi ne yapıyordu? Küçültüyordu. KC'miz küçülür. Peki SO2 ve O2'nin mol sayıları ne olur arkadaşlar? Girenlere kaydığı için mol sayıları artar. SO3'ün mol sayısı ise azalır. Derişim zaman grafiğini incelediğimiz zaman ne oldu arkadaşlar? SO2 ve O2'nin mol sayısı artmıştı. Derişimleri de arttı. SO3'ün mol sayısı da azalmış oldu arkadaşlar. Peki sıcaklık azalırsa ne olur? Aynı tepkime üzerinde bir de sıcaklığı azaltalım gelin arkadaşlar. Sıcaklığı azaltırsam bu sefer tepkimemiz ne tarafa doğru kayacaktır? Ürünlere doğru kayacaktır. Denge ürünlere doğru kayarsa ürünlere kayan etkiler sıcaklık ürünlere kaydırırsa tepkimeyi KC değerimiz artıyordu arkadaşlar. KC artar. Peki SO2 ve O2'nin mol sayısı ne olur? Azalır, ürünlere kaydı. SO3'ün mol sayısı ise artar. Derişim zaman grafiği de yine SO2 ve O2'nin derişimleri azalırken SO3'ün derişimi de artmış oldu. Peki bir burada bir notumuz var. Şimdi bakın sıcaklık artışı ister endotermik ister egzotermik olsun hem ileri hem geri tepkime hızını artırır. Çünkü sıcaklık artışı bütün tepkimelerde hızın artmasına neden oluyordu ve hız sabiti K da artar. Peki tepkime endotermikse, şimdi endotermik tepkimede sıcaklık arttığı zaman dengemiz nereye doğru kayacak? Ürünlere doğru kayacak. Peki ürünlere doğru kaydığı için ileri tepkime hızı daha çok artacaktır. O zaman endotermik tepkimelerde sıcaklık artarsa ileri hız sabiti geri hız sabitinden daha çok artar. Egzotermik tepkimelerde ise sıcaklık artarsa tepkime ne olacaktır? Egzotermikte sıcaklık artınca girenlere doğru kayacağı için o zaman geri hız sabiti daha çok artacaktır arkadaşlar.
Evet, şimdi <clears throat> dengeye etki eden faktörlerden katalizör etkisini inceleyelim. Şimdi katalizör ileri ve geri tepkimelerin hızlarını ve hız sabitlerini aynı oranda değiştirdiğinden KC'miz değişmez. Yani katalizör dengeyi etkilemez arkadaşlar. Sadece tepkimenin dengeye gelme süresini kısaltır. Yani hem EA ileri ve EA geriye aynı anda etki ettiği için katalizör delta H'ı değiştirmiyordu. Aynı zamanda KC'yi de değiştirmiyor veya dengeyi ürünlere veya girenlere kaydırmıyor. Sadece tepkimenin dengeye gelme süresini kısaltıyor arkadaşlar. Peki basınç etkisini inceleyelim. Dengeye etki eden faktörlerden basınç etkisi arkadaşlar. Peki basınç ile derişim doğru orantılıdır. Toplam gaz basıncı artarsa tıpkı derişimde olduğu gibi aynı mantığı yürüteceğiz burada da. Gaz basıncı artarsa denge gaz mol sayısının az olduğu yöne doğru kayar. Mesela şöyle bir tepkime N2O4, 2NO2. Burada N2O4 gazının basıncı artarsa denge ne olacak? N2O4'ün basıncı artarsa dengemiz ürünlere doğru kayacak arkadaşlar. O zaman basınç zaman grafiğini incelersek N2O4'ün basıncında ani bir artış olacak. Sonra denge ürünlere kaydığı için bir miktar azalacak. NO2'nin basıncı ise ani artış olmadan normal bir şekilde artış gösterecek. Çünkü dengemiz ürünlere kaydı. Şimdi burada iki tane soru var ve bu iki soru çok önemli arkadaşlar. Bu AYT'de de gelebilecek tarzda iki soru. Bunları lütfen dikkatlice inceleyelim. Şimdi önce kapalı bir kabımız var. Bu kapalı kabımızda N2 ve O2 gazları N2O3 gazına dönüşüyor arkadaşlar. Buradaki yandaki kaba aynı sıcaklıkta neon gazı eklenirse denge bozulur mu? Şimdi kapalı bir kap. Burada hacmim sabit. Ben buraya neon gazı eklersem neon gazı dengede olan bir gaz değil. Peki kaptaki toplam basınç artar mı? Artar. Kaptaki toplam basınç artar ama dengede bulunan denge bağıntısındaki gazların basıncında herhangi bir değişim olmaz. Herhangi bir değişim olmazsa o zaman dengemiz ne olur arkadaşlar? Dengemiz bozulmaz. Sadece kaptaki toplam basınç artar. Dengedeki gazların kısmi basıncı değişmez. Peki alttaki soruda ise yine aynı mantık fakat bu sefer kabımız pistonlu bir kap. Sürtünmesiz pistonlu bir kap. Burada da PCl5, PCl3 ve PCl2 gazına dönüşmüş. Aynı sıcaklıkta bu kaba bu sefer helyum gazı gönderiyoruz arkadaşlar. Helyum gazı gönderirsek ne olur? Bir kere bizim kabımız pistonlu bir kap. Piston yukarıya doğru çıkacaktır ve hacim artacaktır. Peki hacim artarsa ne olur? Her bir gazın derişimi azalır. Ya da şöyle düşünelim. Şimdi burada dış basınç neyse iç basınç oydu. Peki ben helyum gazı eklersem bu helyum gazı da Bu iç basınçtan kendi payına düşeni alacaktır. O zaman dengedeki gazların kendi kısmi basınçları azalır. Peki kısmi basınç azalırsa ne olur? Basınç azalırsa denge gaz mol sayısının çok olduğu tarafa, ürünlere doğru kayacaktır arkadaşlar. Ürünlere doğru kayarsa peki toplam gaz basıncı ne oldu arkadaşlar? Pistonlu kap olduğu için toplam gaz basıncı değişmez. Sistemdeki gazların kısmi basınçları ne olur arkadaşlar? Azalır. Peki dengenin yönü ne tarafa doğru değişir? Dengemiz ise ürünlere doğru kayar arkadaşlar. Peki çok önemli bir notumuz var burada arkadaşlar. Denge sadece tek bir maddeye bağlıysa sıcaklık dışında yapılan hiçbir etki dengedeki maddenin derişimini etkilemez. Ne demek istiyoruz? Bakın mesela burada kalsiyum karbonat ısı etkisiyle kalsiyum oksit ve karbondioksite parçalanmış. Şimdi bu tepkimede arkadaşlar, şimdi buraya ben karbondioksit gazı eklersem, ne olur arkadaşlar? Karbondioksitin derişimi önce ani olarak artacaktır. Çünkü karbondioksit gazı ekledik. Sonra ne olacak? Dengemiz karbondioksit gazı eklenince denge girenlere doğru kayacaktır. Girenlere doğru kayarsa karbondioksitin derişimi azalacak arkadaşlar. Fakat bu sefer ilk değerine gelmek zorunda. Yani eski yerine gelmek zorunda derişimi. Neden? Eğer karbondioksit gazı eklenince karbondioksit gazı artar ve diğer daha önceki derişimin etkisinde incelediğimiz gibi eski yerine gelmezse o zaman KC değerimiz değişmiş olur. Oysa KC sadece sıcaklıkla değişiyordu. O zaman karbondioksit eklenince önce ani bir artış olup tekrar eski yerine gelmesi gerekiyor ki KC'miz değişmesin. Çünkü burada KC bağıntımız sadece kime bağlı? Karbondioksitin derişimine bağlı arkadaşlar. Başka hiçbir maddeye bağlı değil. O zaman karbondioksitin derişimi önce artar, sonra eski yerine gelmek zorunda ki KC değerimiz değişmesin. Evet arkadaşlar, şimdi denge kesrine gelelim. Başlığımız denge kesri. Şimdi denge kesrini biz QC ile gösteriyoruz. Tıpkı KC'yi bulur gibi buluyoruz. Yani neydi? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimi. Eğer bulduğumuz bu QC değeri bize soruda herhangi bir andaki maddelerin derişimlerini verecektir. Biz tıpkı QC'yi bulur gibi QC'yi de bulacağız arkadaşlar. Eğer bulduğumuz bu QC değeri KC değerine eşit ise sistem dengededir arkadaşlar. Eğer QC değerimiz KC değerimizden büyük ise QC'nin küçülmesi gerekiyor KC'ye eşit olması için. O zaman küçülmesi demek ne demek arkadaşlar? Dengenin girenlere doğru kayması demek. Çünkü QC neydi? Tıpkı KC gibi ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimiydi. O zaman QC'min küçülmesi gerekiyor. O zaman tepkimenin girenlere kayması gerekiyor. Payda kısmının artması gerekiyor. Eğer QC KC'den küçük ise arkadaşlar o zaman da QC'nin büyümesi gerekiyor. Büyümesi için ise dengenin ürünlere doğru kayması gerekiyor. Evet, şimdi burada iki tane sorumuz var. Bir inceleyelim bakalım QC ile ilgili. Şimdi bize bir tepkime vermiş. Tepkimesinin 25 santigrat derecede derişimler türünden denge sabiti KC'yi vermiş 0,2. 2 litrelik kapta aynı sıcaklıkta 0,2 mol A, 0,4 mol B, 0,4 mol C bulunmaktadır. Buna göre tepkime dengede midir diyor arkadaşlar. Peki şimdi bakalım QC'yi bir bulalım. QC aynı ürünler bölü girenlerdir arkadaşlar. Dengedeki gibi, KC'deki gibi. Şimdi C ne kadarmış? 2 litrelik kap demiş. KC'miz C derişim, C'nin mol sayısı 0,4 mol. 0,4 bölü 2'nin karesi bölü A'mızın mol sayısı ne kadar? A'nın mol sayısı 0,2 bölü 2'nin karesi çarpı B'nin mol sayısı 0,4 arkadaşlar. 0,4 bölü 2. Bunların birer taneleri birbirini götürür. 0,4 bölü 2 bölü 0,04 bölü 4 gelecektir. Buradan 0,4 bölü 2 çarpı 4 bölü 0,04'ten şurası 0,1 olur arkadaşlar. 4 bölü 0,2. Oradan da KC değerimiz 0. Evet arkadaşlar, buradan kaç buluruz QC'yi? 20. Peki ben burada bir hata yaptım arkadaşlar. Hemen hatayı size söyleyeyim. Siz de bu hataya düşmeyin. Bakın burada A katı değil mi girenlerde? O zaman ben A'yı almayacağım. Denge bağıntısında yer almıyordu. O zaman A'yı buradan hemen siliyoruz. O zaman şuraya yeniden yapıyorum işlemimizi. Bakın 0,4 bölü 2'nin karesi bölü B gazımız neydi arkadaşlar? 0,4 moldü. 0,4 bölü 2. Buradan ne gelecektir? 0,4 bölü 2'den 0,2 gelecektir. Gördüğümüz gibi QC eşittir KC olduğundan sistem dengededir arkadaşlar.
Evet. Maddelerin fazlarına, hallerine lütfen dikkat edelim. Çünkü öbür türlü sorumuz yanlış çıkacaktır. Peki aşağıdaki soruya bakıyoruz. Şimdi 1 litrelik sabit hacimli bir kapta sabit sıcaklıkta 1 mol PCl5, 2 mol PCl3 ve 2 mol klor gazları bulunmaktadır. Buna göre bakalım sistemimiz dengede mi değil mi? Zaten şıklarda da birinci öncülde sistem dengede değildir diyor. Şimdi bunun için ne yapacağız? QC değerimize bakacağız. QC arkadaşlar 1 litrelik sabit hacimli kap. O zaman PCl3 gazımız 2 mol. 2 çarpı litreye bölmüyorum çünkü litremiz 1 zaten. 2 bölü 1 2 çarpı klor gazımız 2 mol. O da 2 bölü PCl5 gazımız 1 mol. O zaman QC'miz buradan 4 geldi. Peki KC neymiş? 2. O zaman bakın burada QC KC'ye eşit değil çıktı. O zaman sistem dengede değildir. Doğru. Sistem dengede değil. Peki ikinci öncülde sistem dengeye ulaşması için tepkime ürünler yönüne ilerler diyor. Şimdi bizim QC değerimizin ne olması lazım? Küçülüp KC'ye eşit olması lazım. Peki QC neydi arkadaşlar? Ürünlerin derişimi bölü girenlerin derişimiydi. Tıpkı KC gibi. Peki benim QC'min küçülmesi için girenlerin büyümesi gerekiyor. O zaman tepkime girenlere doğru kayar. Tepkime girenlere kayar arkadaşlar. Peki burada ne demiş? Ürünler yönüne ilerler. O zaman ikinci öncülümüz yanlış. Peki toplam mol sayısı azalır demiş. Şimdi eğer tepkime mol sayısının az olduğu tarafa kayarsa toplam mol sayısı azalır. Mol sayısının çok olduğu tarafa kayarsa mol sayısı artar. Burada bizim tepkimemiz nereye kaydı? Mol sayısının az olduğu girenler tarafına kaydı. O zaman toplam mol sayısı da ne olacaktır? Azalacaktır arkadaşlar. Eğer ürünlere kaysaydı mol sayısının fazla olduğu tarafa, o zaman toplam mol sayısı azalır diyecektik. Artar diyecektik pardon. Burada az olan taraf girenlere kaydığı için toplam mol sayısı azalır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dengenin ilk kısmı bitti. Hepinize iyi çalışmalar.